Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yalancı tavuk göğsü tarifiyle geldim. Öncelikle uygun bir tencerenin içerisine 125 gram margarini alıp eritiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, katı yağımı erittim. Görmüş olduğunuz gibi. Katı yağ yerine dilerseniz tereyağı kullanabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi üzerine tepeleme olacak bir su bardağı dolusu un ekliyorum. Şöyle hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Ocağın altını kısıp unun kokusu çıkana kadar hızlı bir şekilde kavuruyorum. Unumuzu yakmadan sadece kokusu çıkması yeterli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi unumu güzelce kavurdum. Şimdi üzerine süt ilave ediyorum. Sütümüz muhakkak soğuk olması gerekiyor. Şöyle 1 litre süt ilave ediyorum ve hızlı bir şekilde karıştırıyorum. İçerisine topak oluşmaması için. Sütümüz kaynayana kadar hiç ara vermeden sevgili arkadaşlar sürekli karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı şeker ilave edeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, bu esnada bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Biraz fazla tatlı seviyorsanız 2 yemek kaşığı daha şeker ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı şeker gayet ideal bir ölçü. Şimdi tekrardan çırpıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kıvam aldıktan sonra üzerine bir paket vanilya ekliyorum. Eklemeyebilirsiniz, tercih sizin.
Vanilya aroma veriyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde akışkan kıvamında, sakız kıvamında olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet sevgili arkadaşlar, muhallebimi ocaktan aldım ve en önemli kısım burası oluyor arkadaşlar, mikserle geçirmek. Şimdi mikserle geçiriyorum. Muhallebimiz hazır sevgili arkadaşlar. Ben bu şekilde küçük kare borcam kullanıyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra muhallebimizi borcama boşaltıyorum. Tavuk göğsümü borcama boşalttım. Soğuması için biraz bekletiyorum arkadaşlar. Daha sonra üzerine tarçınla süsleyeceğim. Sevgili arkadaşlar, tatlımı en az 2-3 saat buzdolabında beklettim. Kıvam alması için. Kıvamı gayet güzel görünüyor. Şimdi bir kaşık ve çataldan yardım alarak üzerine desen veriyorum tarçınla. Şöyle kaşığımı koyuyorum. Çatalımı da üzerine koyuyorum. Şöyle. Ben bu deseni çok beğendim. Evet, görmüş olduğunuz gibi desenimi yaptım. Üzerindeki kaşık ve çatalı alıyorum. Şeklini bozmadan. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel görünüyor. Tatlımı dilimleyip sizlere göstermek istiyorum.
Evet, tatlımızı dilimledik. Şimdi sizler için servis ediyorum. Hafif ve pratik bir tatlı oluyor. Canınız tatlı çektiğinde 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sizler için servis tabağına aldım ve kıvamına bakıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sakız gibi. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.